Merhaba arkadaşlar. Oyuncak Butiğim kanalıma hoş geldiniz. Burada küçük bir torbam var. Bu torbanın içinde küçücük küçücük aksesuarlar var. Bu torbanın içindeki eşyaları Ankara'dan aldım. Bu hafta iş için Ankara'daydım. Böyle vakit bulunca acaba Barbie'lerime, Barbie evine ve Barbie'lerime aksesuar ne bulabilirim diye böyle mağaza mağaza dolaştım. Ve bunun içinde ufak tefek şeyler buldum. Sizle paylaşmak istiyorum, neler aldığımı göstermek istiyorum size. Bu torbanın içinde neler var acaba? Hadi gelin açalım bakalım. Evet, böyle küçük küçük ıvır zıvır topladım ama çok güzel. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz aldığım şeyleri. Böyle küçük bir tahta buldum. Bunun içine ayna koymayı düşünüyorum ve e, boyayacağım. Ya gümüş rengine ya da altın rengine boyayacağım. Bunun fiyatı iki buçuk liraymış. Hoşuma gitti bu. E, Barbie evime bir ayna yapmak istedim. Sonra bunlara da resim, fotoğraf koymak istiyorum. Bunları aslında iki tane aksesuarım Eskişehir'den, Eskişehir'den almıştım. Bunları da e, yine Barbie evi için çerçeve, tablo olarak düşündüm. Ama iç kısmını değiştireceğim. Bunu da çıkartacağım. Yine Barbie evim için eve güzel bir aksesuar olacağını düşündüm. Baykuş, ben çok seviyorum baykuşları. Bunu da hafif renklendirmeyi düşünüyorum ve evin uygun bir köşesine koymak istiyorum. Ev süs eşyası olarak. Şimdi böyle bir arma var. Ejderha, çok da renkli, çok da güzel bir şey. Çok hoşuma gitti renkleri. E, yaz gel geldi. E, ve ben çok beyaz tişört giyiyorum. O beyaz tişörtün üzerine e, bu baskıyı yapmak istedim. Bu sanırım ütüyle çıkıyor. Hatta bunun için de bir video çekeceğim sizlere. E, tişörtü, kendi tişörtünüzü istediğiniz şeylerle nasıl süsleyebilirsiniz diye öyle bir video düşünüyorum. Onun için aldım bunu. Bunu isterseniz kot ceketin üzerine ya da kot pantolonunuzun üzerine de kullanabilirsiniz. Bunu da öyle kullanacağım. Şöyle bir köşeye koyuyorum. Bakın burada ne var? Bu çok hoşuma gitti. Bu bir anahtarlık sanırım. Ama bunu ben bebeğime terlik olarak kullanacağım. Bunun da fiyatı iki yirmi beşmiş. Şöyle açalım bakalım. Bayağı bildiğiniz lastik arkadaşlar bunlar. Bunları ayıracağım. Bebeğimin ayağına terlik yapacağım. Bunu dev Barbie için de yapabilirsiniz. Ama ben bir bebeğim var biliyorsunuz. O bebeğimin ayağına bakacağım. Uygun olursa ona giydireceğim. Bunu da göstereceğim. Hangi bebeğe giydirecek bakalım Şen abla. Videonun sonuna doğru bekleyin. Tamam.
Sonra evet, ben dediğim gibi baykuşları çok seviyorum dedim ya. Böyle renkli baykuşları görünce hemen aldım. Bunları da dedim ki bizim bir genç odamız vardı, yapmıştık hatırlarsanız. Orada genç odasında e, yatağın çerçevesine kullanabilirim dedim. Duvara aksesuar olarak kullanabilirim dedim. Bir saat yapabilirim. Şimdi aklıma o geldi. Mesela şuraya küçük bir saat e, koyup e, bir masaüstü saati yapabilirim. Yani bunlardan da çeşitli aksesuarlar yapabilirim arkadaşlar. Bir düşüneyim bakayım ne yapabilirim. Hatta sizler de bana yazın, ne olur fikir verin. Bu baykuştan başka neler olabilir? Tamam. Bekliyorum yorumlarınızı. Bunun arkası aynı zamanda yapıştırmalı. Bunu en son açacağım. Bunu çok sevdim çünkü. Bunu göstermiştim. İki tane almışım ondan. Evet, burada yine beyaz tişörtlerimizin üstüne kullanabileceğimiz çıkartmalar, yapış, yapış kendinden yapışkanlı taşlar bunlar. Bunlarla da tişörtleri süslemeyi yine düşünüyorum. Belki ejderha ile birlikte yapabilirim. Bir kısmı taşlı olabilir. Yine böyle çok hoşuma gitti arkadaşlar. Burada Elsa var, Bella var, Cinderella var sanırım. Bir sürü böyle kahramanların olduğu bir şey, küçük armalar var burada taş şeklinde. Kenarlarında da yine pembeli pembeli yapış, kendinden yapışkanlı taşlar var. Bundan da yine belki e, çekiliş yapacağım bu arada en kısa zamanda. E, söylemişsiniz çekiliş yap Şen abla diye. Hazirana doğru bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. E, size belki bir yaz hediyesi olabilir. Yine küçük güzel bir beyaz tişörtün üstüne bunlardan sizin için desen yapabileceğim ve e, videosunu çekeceğim. Bunları da öyle değerlendirmeyi düşünüyorum. Bunun içinde, ha, bunun içinde de evet, bu da yine bunun içinde yine ev aksesuarı olarak Barbie'me. Ben atları çok seviyorum arkadaşlar. Bu e, bunlar taş, ayrıca lüle taşı, e, at figürü var. Bunu yine Barbie için aldım. Bunu da e, çok hafif renklendirmeyi düşünüyorum. Barbie aksesuar evi olarak kullanacağım. Evet, gelelim şu iki paket. Şimdi bu iki paketin içinde neler var? Şu paketi çok sevdim. Çok severek aldım. İstanbul'da bu tür şeyleri çok fazla bulamadım ben. Ee, bunu Ankara'da yine bir böyle hobi dükkanından buldum. Efendim bunun içinde Yörük ayranı yapacağız. Evet, ayran yapacağız. Bakın böyle küçük bir kovamız var. Çok da güzel süslenmiş. Yine böyle ayranı yaparken bastırarak yapacağımız, işte kullanabileceğimiz aksesuarlarımız var. Bir Barbie ile evcilik oynayacağım. Aklıma çok güzel evcilikler geliyor. Evet, yörük ayranı yapacağız. Bunlar da aksesuarları arkadaşlar. Bu benim dediğim gibi çok hoşuma gitti. Sonra ben yine bir videoda piknik sepeti yapmıştım. Bakın böyle hazır küçük bir sepet buldum. Ben size yapımını gösterdim aslında bunun. Kendiniz de yine e, seyretmediyseniz o videoyu mutlaka seyredin. Güzel bir video oldu bu arada. Aynen benim yaptığım gibi tutkal ve e, iplikten yapılmış. Çok da güzel. Yine hoşuma gitti benim. E, almak istedim bunu. Bunu da yine piknik sepeti olarak kullanacağım. Şöyle küçük makaralar buldum Şen ablanın atölyesine. Bunlara da renkli iplikler saracağım. Çok hoşuma gitti. Bunları burada göremedim mesela İstanbul'da bu şeyleri göremedim. Sonra yine mutfağım için pastalar, kekler aldım. Donutlar aldım. Dondurma aldım. E, bu sepetimin içine koydum. Sepetimin boş olmaması lazım arkadaşlar. Dolu olması lazım sepetimin. Evet, böyle gördükçe güzel malzemeleri toplayıp mutfağıma yerleştirmek istiyorum. Güzel bir mutfak olsun. Renkli renkli pastalar, börekler, çörekler olsun istiyorum. Ben çünkü çok seviyorum. Pastayı çok seviyorum arkadaşlar. Çikolatayı çok seviyorum. Ama tabii çok fazla yememek lazım. Biliyorum sizler de tatlı çikolata çok seviyorsunuz değil mi? Ben de çocukken çok tatlı ve çikolata yiyordum. Fazla yememek lazım. Evet. Böyle küçük, güzel, cici cici şeyler buldum, aldım. Bunlar için de size yeniden güzel bir video hazırlayacağım. Evin içine yerleştireceğim. Birçoğuyla e, kendin yaplar yapacağım. Bakalım bu terlikleri kime giydireceğim? Hangi bebeğim şanslı? Gerçekten çok güzel, bayağı bildiğiniz lastik terlik. Evet, hadi gelin giydirelim bakalım nasıl olacak. Merak ediyorum, olacak mı ayağına? Merhaba Şen abla. Beni çağırmışsın. Evet, seni çağırdım. Çünkü sana hediye getirdim. Ciddi misin Şen abla? Ne getirdin? Ankara'dan sana lastik terlik getirdim. Aa, çok güzel. Renkleri de tam sevdiğim gibi yeşil. Evet, yaz geliyor. Havuza giderken giyersin. Ay harikasın Şen abla. Çok teşekkür ederim. Hadi hemen giydir bana, çok merak ediyorum. Tamam, hadi gel. Otur bakayım. Ay çok heyecanlı. Otur bakalım.
Şöyle giydireyim bakayım sana. Evet, parmak aralığına da oldu gibi. Ha? Birazcık büyük mü geldi ne?
Yok yok, gayet iyi oldu bence.
Evet, ne güzel oldu terliklerin.
Ayşen abla, bana bir de mayo diker misin?
Tamam, yaparım. Evet, terliklerin güzel oldu. Tam da ayağına göre oldu ha.
Ay evet Şen abla, çok güzel oldu.
Kalk bakayım şöyle ayağa. Hı. Evet, gerçekten güzel oldu. Birazcık büyük oldu arkaları ama.
Ay yok yok, güzel oldu.
Evet arkadaşlar, bakın terlikler ayağına tam oldu.
Ay çok teşekkür ederim Şen abla. Harika oldu. Şen abla, ben sana darıldım. Bana getirmemişsin.
Ay ben seni nasıl unuttum. Evet, sana getirmedim ama söz getireceğim, tamam mı? Ne olur affet beni.
Darıldım işte.
E tamam, şimdilik birlikte giyin, olmaz mı? Sen de yeşili çok seviyorsun.
Tamam, ben kardeşime veririm.
Bak gördün mü, sen de giyebilirsin.
Hayır, ben senden başka renk istiyorum. Bana bulursan mutlaka al, tamam mı?
Ay tamam, söz, bulursam alacağım. Tamam mı? Çok özür dilerim. Nasıl unuttum ben seni? Ay çok üzüldüm şimdi, gerçekten unuttum. Nasıl unuttum arkadaşlar ben? Gerçekten bunlar iki taneydi. Bir tane değildi ki. Neyse tamam, sen ne renk istiyordun?
Bulabilirsen pembe, bulamazsan sarı. Tamam mı?
Tamam tamam tamam. Tamam, sakın üzülme, alacağım sana da söz. Tamam, hadi şimdi ikiniz birlikte bence terlikleri kullanın, tamam mı? Bak sana ablan terlikleri veriyor.
Tamam, arada kullanırım o zaman. Tamam Şen abla, çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar bizi mutlaka izleyin, tamam mı? Oyuncak Butiğim kanalına abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Ben de çok seviyorum arkadaşlar. Lütfen Butiğim Oyuncak olarak Instagram hesabından da takip edin bizi. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.